TRT Podcasting yayınına hoş geldiniz.
Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil. Merhaba sevgili dinleyiciler. TRT Ankara Radyosu yapımı yeni bir programla Canlar Ölesi Değil diyerek 20. bölümle karşınızdayız. Bugün Türk resminin en aykırı isimlerinden birini Fikret Mualla Saygı'yı anacağız yaklaşık yarım saatlik sürede. Paris'te sefil bir sonbahar, mor kahve, dumanlı bistrolar, Sen Nehri yanında yalnız bir adam, bir paket Gauloises kırmızı şarap, eksilir yudum yudum bu dünyadan. Bilmezler gerçek sanat uğruna bir yaşam vermişsin. Kim fark eder? Görmezler gerçek deha yitip gider. Tüm bunlardan sonra birçoğu adını bile bilmezler. Zor yoldan geçtin Fikret Mualla. Gerçek deha sendin Fikret Mualla. Mor zemin üstünde figürler, rıhtımda donanmış gemiler, açlık, sefalet dolu yıllardan sonra beklediğin ölüm gelmişti uyurken bembeyaz çarşaflarda.
Paris'te sefil bir sonbahar, mor kahve, dumanlı bistrolar. Sen nehri yanında yalnız bir adam, bir paket Gauloises, kırmızı şarap, eksilir yudum yudum bu dünyadan. Bilmezler gerçek sanat uğruna bir yaşam vermişti. Kim fark eder? Görmezler gerçek deha yitip gider. Tüm bunlardan sonra birçoğu adını bile bilmezler. Zor yoldan geçtin Fikret Mualla. Gerçek deha sendin Fikret Mualla.
Mor zemin üstünde figürler, rıhtımda donanmış gemiler, açlık sefalet dolu yıllardan sonra beklediğin ölüm gelmişti uyurken, bembeyaz çarşaflarda. Bilmezler gerçek sanat uğruna bir yaşam vermişsin, kim fark eder? Görmezler gerçekte ha yitip gider tüm bunlardan sonra birçoğu adını bile bilmezler. Zor yoldan geçtin Fikret Mualla, gerçekte ha sendin Fikret Mualla. Zor yoldan geçtin Fikret, geçtin Fikret Mualla. Gerçekte ha sendin Fikret, sendin Fikret Mualla. Yalnızlık tüm bunlar sendin Fikret, sendin Fikret Mualla.
Böyle söylüyor müziğini piyasa şartlarına uydurmayı reddettiği için çok tanınmayan bir müzik insanı olan Murat Köseoğlu, ressam Fikret Mualla için yaptığı şarkıda. Bugünkü birlikteliğimize farklı bir müzik insanının az bilinen ve hakkıyla emek verilmiş Fikret Mualla isimli çalışmasıyla açtık. Hoş, Fikret Mualla'yı anan şarkıyı söyleyen isim çok bilinmiyor da adına şarkı yapılan ünlü ressam Fikret Mualla ne kadar biliniyor ki? Hak ettiği ilgiyi öldükten sonra bile olsa ne kadar gördü, ne kadar görüyor ki Fikret Mualla? Yaşarken çok tanınmayan, kıymet verilmeyen, Fransa'da öldükten sonra Paris'te kimsesizler mezarlığına gömülen ve kimilerinin deli saydığı ressam Fikret Mualla'yı anıyoruz bugün sevgili dinleyiciler. Canlar Ölesi Değil'e bir kez daha hoş geldiniz.
İşi renklerle yeni dünyalar yaratmak, kendi hayatı üzerine de Rus ruleti oynamak olan çok farklı ve aykırı bir isim üzerine, görüntüye de yaslanmadan radyo programı yapmanın ne kadar zor olduğunu anlatmaya gerek yok sanıyoruz. Edebiyatta en zor alanlardan birisi de diller arası çeviridir. Bizim de programımıza ad olan Yunus Emre'ye ait Ölürse Ten Ölür, Canlar Ölesi Değil dizelerini bir başka dile çevirmek ne kadar zorsa, renkleri seslerle anlatma işi de en az o kadar zor ve risklidir. Ancak biz inanıyoruz ki sınırlı sürede de olsa Fikret Mualla'ya ayırdığımız yolculuk hepimizi yine de başka bir dünyaya taşıyacak.
Resimleriyle olduğu kadar bohem yaşayışıyla da akıllarda yer eden Fikret Mualla, 1903 yılında İstanbul Moda'da dünyaya gelir. Babası dönemin Duyun-u Umumiye 2. Müdürü Ekrem Bey'dir. Ressamın bütün hayatını derinden etkileyecek olan annesi Emine Nevver Hanım, o daha doğmadan koyar adını, Mualla. Bir kız ismidir bu. Çünkü annesi bebeğin kız doğacağından fazlasıyla emindir. Bebek erkek doğduğunda da kararından vazgeçmez anne ve Mualla'nın başına Fikret'i ekleyerek Fikret Mualla koyar oğlunun adını.
Fikret Mualla 11 yaşına kadar duygusal olarak mükemmel denebilecek bir çocukluk geçirir. Anne oğul birbirlerine son derece düşkündür ve anneden aldığı sevgi ve şefkat fazlasıyla doyurur ikisini de. Ancak annesi kız çocuk özlemiyle hep kız kıyafetleri giydirir Fikret Mualla'ya. Annesinin aşırı ilgisi ve yetiştirme tarzı ileride Fikret Mualla'nın kadınlarla ilişkilerine yansıyacak, hiçbir kadınla ilişki yaşayamayacaktır. Fikret Mualla, Saint Joseph ve Galatasaray liselerinde öğrenim görmüştür. Futbola olan aşırı düşkünlüğünün önüne geçmek için ailesinin onu yatılı okula gönderdiği yönündeki görüşleri destekleyen bir gelişme de lise yıllarında yaşanacaktır.
Fikret Mualla'yı bütün ömrü boyunca rahatsız edecek büyük bir olayda okuldan aldığı hastalığı eve taşıması ve annesinin İspanyol gribinden aniden ölmesidir. Hastalık döneminde evde oğluna özenle bakan annesi Nevber Hanım, oğlundan kapmıştır ölümcül mikrobu. Annesinin ölümü, neredeyse bütün varlığını kaplayan bir figürün hayatından ayrılması Fikret Mualla'yı derinden sarsar. Annesinin ölümünden tümüyle kendini sorumlu tutan genç adamın yaşadığı bir başka travmada bu ani ölümün ardından babasının başka kadınlarla erken evlilikler yaşamasıdır. İlerleyen yıllarda paranoya tanısı konulacak olan ressamın zihin sağlığının gittikçe bozulmaya başlamasında öyle sanıyoruz ki bu yaşananların da büyük payı vardır.
Annesinin ölmesinden sonra hayatındaki boşluğu doldurmak için o yıllarda Türkiye'de yeni yeni filizlenen bir spora, futbola yönelir Fikret Mualla. Daha küçük yaşlardan beri ilgi duyduğu futbol artık bir tutku haline gelir onda. Bunda dayısının etkisi büyüktür. Fikret Mualla'nın dayısı sonradan Topuzer soyadını alacak olan Fenerbahçeli Hikmet'tir. Sol açık Hikmet gibi olmak, Fenerbahçe'de oynamak en büyük hayalidir artık. Ama yazgısı buna izin vermez. 12 yaşındayken arkadaşlarıyla yaptığı bir maçta ayağı kırılır. Alçıya alınan sol ayağı alçıdan çıktığında sol açık olmanın hayalini kuran Fikret Mualla, sol ayağı sakat kalmış bir çocuktur artık ve ömrü boyunca da böyle yaşayacaktır.
Az önce de başlıklarla değindiğimiz gibi 2 yıl içinde yaşadığı bu iki büyük olay ömür boyu kapanmayacak yaralar açar Fikret Mualla'nın ruhunda. Babasının kısa süre sonra başka bir kadınla evlenmesini kabullenemeyen Fikret Mualla, babasını kaybetme korkusuyla üvey annesine evi dar eder. Hatta kadını döver. Bir süre sonra babasının yeniden evlenmesi üzerine babasıyla arası açılır. Bu olaylardan sonra adeta zorla mühendislik eğitimi için İsviçre yolcusudur Fikret Mualla. Ölmüş iki aşkının, annesinin ve futbolun canlı hatıralarını kalbine, eşyalarını da tek bir bavula yerleştirerek gider Zürih'e. Mühendisliğe karşı olan ilgisizliği ve resme olan yatkınlığını keşfetmesi sonucu ayrılır okuldan. Kısa süre sonra Berlin'e geçer. Burada biri onu yaşama bağlayan, diğeri de yaşamını ondan çalan iki büyük aşk daha başlayacaktır Fikret Mualla için. Resim ve alkol.
Fikret Mualla Berlin Güzel Sanatlar Akademisi'nde eğitim görür. Dünyanın normal koşullardaki algısı sinirlerini bozmaktadır Fikret Mualla'nın. Bir süre sonra en önemli işi alkole sığınmak olur. Kısa süreliğine Türkiye'ye dönüp öğretmenlik yaptıysa da tutunamaz bu meslekte. Tekrar Almanya'ya gider. 25 yaşındayken 1928'de ilk kez Berlin'de akıl hastanesine ya da o dönemde çok kullanılan ismiyle tımarhaneye yatırılır. Ne yazık ki akıl hastanesi deneyimi ilerleyen yıllarda 3 kez daha tekrarlanacaktır. Fikret Mualla'yı anlamaya, sorunlarına derman olmaya çalışmak yerine onu ısrarla tımar etmeye çalışacaktır yakınındaki ve uzağındaki insanlar.
Alman polisi akıl hastanesine yatırırken kendi kayıtlarına da geçirir Fikret Mualla adını. Ölene kadar peşini bırakmayacak olan polis korkusu, takip edilme ve gözaltına alınma korkuları böylece daha da yerleşecektir ressam Fikret Mualla'nın benliğine. 1936'da İstanbul'da tekrar akıl hastanesine yatmasına neden olan ve ilerleyen dakikalarda daha detaylı aktaracağımız bir başka polisiye olayda Fikret Mualla'da zaten var olan korkuları ve paranoyaları tümüyle ayağa kaldıracak ve bu korkular ömrünün sonuna kadar takip edecektir Fikret Mualla'yı.
Almanya'da yaşadığı bu olay ve hayatın gerçekliğinden tümüyle kopuk kronik akıl hastalarının içinde kalmak, Fikret Mualla'nın zaten zayıf olan sinirlerini iyice yıpratır. Bu akıl hastanesinden hiç çıkamayacağı düşüncesine kapılır. Hastaneden çıktıktan sonra Berlin üstüne üstüne gelir. Paris'e atar kendini. Parasızlık canına tak edince yine Türkiye'ye döner Fikret Mualla ve Ayvalık Ortaokulu'na resim öğretmeni olarak atanır. Ayvalık, o dönemde elektriği bile olmayan küçük bir kasabadır. Hasan Pulur, Aralık 2009 tarihli köşe yazılarından birinde Fikret Mualla'nın Ayvalık günlerine ilişkin şunları anlatır.
Ahmet Yorulmaz'ın Cunda hikayelerini okurken Faris'i anmamak olur mu? Ahmet Yorulmaz bir resim öğretmeninden söz eder. Faris'in de resme meraklı olduğunu, uzun süre resim yaptığını söylemeliyiz. Resim öğretmeni 1941 yılında Ayvalık'a geldi. İçine kapanıktı. Şarap içer, kırtasiye dükkanında saatlerce oturur, insanları gözler ve izlerdi. Tek başına yaşadığı evinde zaman zaman bir kız öğrencisinin yüzü belirirdi hayalinde. Kıza da söylemişti. Yüzünün, gözlerinin çok güzel anlamı var. Onları çizmek istiyorum. Bana yarım saat modellik etmen yeter. Öğretmenler odasında yarım saatçik. Kız çekingendi, utangaçtı, poz vermeyi kabul etmedi. Öğretmen öğrencisinin aklında kaldığı çizgilerini kartona çizip kız öğrencisine verdi. İki karton ruloyu uzattı. İyi sakla bunları. Kafamda kaldığın kadarıyla modelsiz çalıştığım için şimdi beğenmesen bile gelecekte çok beğeneceksin. İlerideki yıllarda değerlendirildiklerini göreceksin. Hem unutma, kafamda yer ettiğin kadarını kağıda yansıttım. Resim öğretmeni 3 gün sonra İstanbul'a giden vapura atlar, ne istifa mektubu bırakır ne de kimseye bir şey söyler.
Yazıya devam eder Hasan Pulur.
60 yıl sonra Ahmet Yorulmaz bu resimleri çerçevede gördü. Kız sanatçının belleğinden fışkırmış gibiydi diyordu. Resmin yapıldığı tarihte 14-15 yaşındaki kız bir hayli yaşlanmıştı artık. Bir şey de soramadı. Sorsaydı ne diyecekti? Öğretmenin size yönelik başka türlü duyguları mı vardı ki poz vermedi? Hayır, bu soruyu da sormadı.
Kimdi bu ressam, resim öğretmeni bilir misiniz? Fikret Mualla. Bir tablosu binlerce franga alıcı bulan, ömür boyu Fransa'da karın tokluğuna ve bir şişe şaraba çalışan Fikret Mualla.
Sevgili dinleyiciler, bir hatırlatma olarak söyleyelim ki, her ne kadar Hasan Pulur'un yazısında 1941 yılı ifadesine rastlansa da Fikret Mualla'nın en geç 1934 yılında Ayvalık'ta olduğu görüşü daha ağır basmaktadır. Fikret Mualla öğretmenlikten sonra İstanbul Şehir Tiyatroları'nda bazı oyunlar için kostümler çizer. O dönemde şehir tiyatrolarında Fikret Mualla'nın uzaktan uzağa yıllarca ilgi duyduğu, platonik aşkına hiçbir zaman karşılık alamadığı bir aktris vardır. Semiha Berksoy. Berksoy, Fikret Mualla'nın uzaktan akrabasıdır. Yıllarca mektuplar yazacaktır ona. Ne var ki Berksoy'un gönlünde, üstelik Fikret Mualla'nın da arkadaşı olan başka bir sanatçı vardır. Nazım Hikmet.
İlk sergisini açtıktan sonra resimlerinin hak ettiğini düşündüğü ilgiyi görmemesi, platonik aşkının onunla ilgilenmemesi, parasızlık ve alkol gitgide yıpratır Fikret Mualla'yı. 1936'nın sonlarında İstanbul Beyoğlu'ndaki Çiçek Pasajı'nda içki içerken gözü duvardaki Atatürk portresine takılır. Bir Alman ressamın yaptığı ve o dönemde İstanbul'un hemen her yerinde görülebilen bir portredir bu. Fikret Mualla bu portreyi her gördüğünde sinirlenir. Beğenmez Alman ressamın yeteneğini. Belki de içten içe kıskanır. O gecede kendi kendine "Niye her yerde hep aynı kötü portre?" diye söylenir.
Bu sözler Atatürk'e hakaret suçlamasıyla gözaltına alınmasına neden olur. Karakolda gece boyunca çok zor saatler geçirir. Durumu öğrenen arkadaşlarından Fikret Adil ve Bedri Rahmi Eyüboğlu soluğu karakolda alır. Adil ve Eyüboğlu polislere Fikret Mualla'nın Cumhurbaşkanı Atatürk'e değil, kötü yapılmış resme tepki gösterdiğini anlatmaya çalışsalar da kimseyi ikna edemezler. Son çare olarak arkadaşlarının akıl sağlığının bozuk olduğunu söyleyerek Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırılmasını sağlarlar. İşte Fikret Mualla'daki paranoyaların kemikleşmesi ve kronik hale gelmesine neden olan önemli olaylardan biri de budur.
Bu olaylardan sonra Fikret Mualla bir yıla yakın kalır Bakırköy'deki Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde. Dönemin efsane doktoru Mazhar Osman ve Fahri Celal'le arkadaş olur Fikret Mualla. Türkiye'nin en nevi şahsına münhasır isimlerinden olan Neyzen Tevfik de aynı dönemde hastalar arasındadır. Onunla da arkadaş olur Mualla. Aralarındaki en büyük ve ironik fark şudur.
Fikret Mualla'nın bütün derdi bir an önce dışarı çıkmak, Neyzen Tevfik'in ise en büyük emeli içeriği yani hastaneyi kendine mesken tutmaktır.
Fikret Mualla 1939 yılında arkadaşı ressam Abidin Dino'nun önerisiyle New York fuarında yer alacak Türk pavyonu için 30 kadar İstanbul manzarası çizer. Aynı yıl Ses dergisi için çizdiği desenler müstehcen bulununca hakkında dava açılır. Beraat edince de yine Paris günleri başlar Fikret Mualla için. Fikret Mualla polis takibatından, akıl hastanesi korkusundan, değerini bilmeyen sanat çevrelerinden ve platonik aşkı Semiha Berksoy'dan uzaklaşmak için Paris'e kaçar. Bir daha asla yaşarken Türkiye'yi göremeyecek, soluyamayacaktır Fikret Mualla'nın bedeni de ruhu da. Paris'te de Fikret Mualla'nın peşini bırakmaz polis ve akıl hastanesi korkusu. Buna bir de yurt özlemi eklenince iyice geçimsiz, huysuz, çaresiz biridir artık Fikret Mualla. Resimlerini bir şişe şarap parasına satar Paris'te. Eserleri beğenilir beğenilmesine ama bu dönemde hiç sergi teklifi almaz, alamaz.
Paris yıllarında Fikret Mualla'nın yolu 20. yüzyılın ve dünyanın en ünlü ressamlarından Pablo Picasso ile kesişir. Devrin yetenekli ve parasız genç sanatçılarına yardım etmesiyle bilinen Picasso, Fikret Mualla'nın resimlerini görmüş ve beğenmiştir daha önce. Onu atölyeye davet eder. Picasso atölyede beğendiği bir resim varsa alabileceğini söyler Mualla'ya. Fikret Mualla 20'ye 25 santim boyutlarında bir kadın başı resmini beğenir. Kıymetli arkadaşım Fikret Mualla'ya sevgilerimle notunu düşer ve imzalar Pablo Picasso kendi resmini Fikret Mualla için. Ne var ki bugünkü değeri milyonlarca dolar olabilecek tablo elinde kalmaz Fikret Mualla'nın. Yazar ve öğretim görevlisi Sıddık Akbayır kendi hayal gücüne de yaslanarak şöyle anlatır Fikret Mualla'nın ağzından Picasso imzalı tabloyu elden çıkarışını.
Atölyeden çıktım, eve döneceğim. Cepte metelik yok, halim harap. Yolda bir de baktım tanıdık bir kadın. Hem de çok güzel bir kadın. Ben bunu bir yerden tanıyacağım ama nereden? Buldum, tamam. Paris'e ilk geldiğim yıllarda tanıdım ben bu kadını. O zaman da çok hoş bir kızdı, aşık olmuştum. Şimdi o kız muazzam bir hanımefendi olmuş. Resim koleksiyoncusuymuş. Kendisine elimdeki Picasso'yu gösterdim. Bayıldı. Bana bunu ver, sana 15.000 frank vereceğim. Ayrıca seni 15 gün evimde misafir edeceğim dedi. Olmaz dedim. Bu Picasso'nun hediyesi, vermem imkanı yok. O da yattı, ben de yattım. Ama kolay değil. Bir yandan bel ağrılarım, bir yandan zillik. Sonunda dayanamadım. Picasso'yu elden çıkardım. Kalkıp güneye gittik. O, kocası ve ben. Bütün bel ağrılarım geçti. Ama Picasso da gitti gider.
Paris'te kimi zaman küçük otel odalarında, kimi zaman tavan aralarında, kimi zaman parklarda geceler Fikret Mualla. Resim yapmaya ara vermez. 1953'te üçüncü kez akıl hastanesine yatırılır. Resimlerinin takipçisi olan bir koleksiyoncu hastaneden çıkmasına yardımcı olur ve açılışına kendisinin gelmemesi şartıyla 1954'te Fikret Mualla'nın Paris'teki ilk sergisini masraflarını da karşılayarak açar. Ertesi yıl ikinci sergi açılır. Yıllar sonra artık Paris'in sanat çevrelerinde adı saygın ressamlarla birlikte anılmaktadır Fikret Mualla'nın. Paris'te tanıştığı bir Fransız çift Fikret Mualla'nın hayatında önemli bir rol oynar. Angle çiftiyle ilişkisini Soner Yalçın'ın yazısından birlikte okuyalım.
Madame Fernand Angle ve eşi eski milletvekili Raoul Angle, Fikret Mualla'yı yıllar önce 1959'da Paris Quartier Latin'deki bir kahvede tanımış, resimlerini almışlardı. Angle çifti Fikret Mualla'nın resimlerine tutku derecesinde bağlanmışlardı. Zamanla Fikret Mualla koleksiyonu yapmaya başladılar. Gerçi resimleri çok ucuza alıyorlardı ama ressamın başı ne zaman derde girse imdadına yetişiyorlardı. Paris'te Fikret Mualla için sergi bile açtılar. Daha sağlıklı ortamda yaşayıp resimler yapması için daire kiraladılar. Ama içki Fikret Mualla'yı hiç bırakmadı. Kazandığı tüm parayı sürekli içkiye yatırıyordu. Parayı elinde bir saatten fazla tutmuyordu. Hayatının iki vazgeçilmezi vardı: İçki ve resim. 1962 Eylül'ünün son gününde sarhoş bir halde Montmartre'da dolaşırken birden sokağın ortasına yığılıp kaldı. Sol tarafına felç gelmişti. Bu olay Paris'le yollarını tamamen ayırdı. Angle çifti Fikret Mualla ile bir anlaşma yaptı. Paris ona iyi gelmiyordu. Alp Dağları'nın güneyinde Akdeniz'e 80 kilometre uzaklıktaki Reyyen köyünde yaşayacaktı. Fikret Mualla yaşamının 5 yılını geçirdiği 600 kişilik bu köyde sürekli resim yaptı. Yaptığı resimleri Angle çiftine gönderiyor, karşılığında para alıyordu.
Zaman içinde bu ilişkiler de kopar ve Fikret Mualla son günlerini bir düşkünler evinde geçirir. İçki yasak olduğu için ara sıra kaçar burada. Öldüğü günde böyle yapmış, dışarıda biraz içki içmiş, uzaklaşacak parası olmadığı için koğuşuna geri dönmüştür. 20 Temmuz 1967 günü yattığı yatağından bir daha kalkamaz. 64 yıllık fırtınalı ama çok fırtınalı bir ömür yolculuğunda son limandadır artık Fikret Mualla.
Sevgili dinleyiciler, programın başında Fikret Mualla'nın hayatı ve resimlerini sözlerle anlatmanın zorluğuna değinmiş, ancak bunun üstesinden geleceğimiz yönündeki inancımızı da belirtmiştik. Son dakikalarda şunu belirtmeliyiz ki, eleştirmenlerin üzerinde anlaştığı temel nokta Fikret Mualla'nın bilinçli olarak hiçbir akımı takip etmediğidir. Bununla birlikte dışa vurumcu öğelerin ve fovist tekniğin ağır bastığı görülür. Fovizm, saf ve parlak renkli boyaların tüpten çıktığı gibi resmin yüzeyine uygulanmasıyla yaratılan patlama duygusuna dayanır. Fikret Mualla resimlerinde de bu durum belirgin bir şekilde görülür. Yerinde bir benzetme yapmaya çalışırsak, Fikret Mualla'nın ruh hali de tüpten kendi keyfince fışkırtılan boyalar gibi olmuştur çoğu zaman.
Daha önce de dile getirdiğimiz gibi Fikret Mualla'nın trajik yaşam öyküsü eserlerinin oluşmasında çok etkilidir. Daha çok iki boyutlu kalın dış çizgilerle belirlenmiş figürler çizmiştir. Paris'in kahveleri, bistroları, caz orkestraları, pazarlar, park yerleri, sirkler gibi renklerin iç içe geçtiği mekanları ve şekilleri resmetmiştir. Haşim Nur Gürel, Fikret Mualla'nın resimleri ve hayatı hakkında şu hüzünlü ama bir o kadar da gerçek saptamaları yapmıştır.
Ressamın sokaklarda gözlemlediklerini ilginç kurgular ve çok değişken yaratıcı renk armonileriyle çeşitleyen yapıtları, onun o günkü ruh halinin kanıtları olarak da kabul edilebilirler. Ama görülen bir başka şey, ressamın hangi konuyu boyarsa boyasın, yapıtına inanılmaz bir albeni katabilme becerisidir. Buysa hem onun yaşamını sürdürebilmesi, yapıtlarını satabilmesi için olmazsa olmaz bir gereklilik olduğu gibi, içindeki sevgi açlığının bir göstergesidir de. Kendisini insanlara, özellikle kadınlara hiçbir zaman sevdiremeyen Fikret Mualla'nın resimleri aracılığıyla sevilmek istediği, bu nedenle bilinçaltında hiç olmazsa resimlerinin sevilmesini istediği söylenebilir. Fikret Mualla Saygın'ın resimlerinin albenisinin ardında yatan bu acı gerçektir.
Paris'te kaldığı yıllar boyunca ülkesini çok özleyen ve Türkiye'ye gömülmek istediğini vasiyet eden Fikret Mualla'nın kemikleri ölümünden 7 yıl sonra 1974 yılında Türkiye'ye getirilerek Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilir. Mezarının taşınmasında en büyük pay dönemin Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ün resme çok yakın olan eşi Emel Korutürk'ündür. Fikret Mualla, Emel Hanım'ın da resim öğretmenidir çünkü.
Annesini kaybetmesiyle başlayan ruhsal bunalımlar, alkol sorunu, polis korkusu, futbol tutkusu, çok baskın bir anne figürü altında ergenlik dönemine kadar tam bir kız çocuğu gibi yetiştirilmesi ve bir kadın adı taşıması, babası ve üvey anneleriyle yaşadığı büyük çatışmalar. Hepsinden ayrı olarak ve belki de ciddi bir fizyolojik nedene dayanan sinirsel ve akli meleke zaafları ve akıl hastalıklarının sınırında gezinmesi.
Bu saydıklarımız sevgili dinleyiciler Fikret Mualla'nın 64 yıllık yaşamını özetlemek için kullanılabilecek cümleler. Ancak hatırlatmalıyız ki insan biraz da acılarının, kusurlarının ve yaşadıklarının toplamıdır. Acılarını ve yaşadıklarını yaptığı resimlerle bütün insanlıkla paylaşan Fikret Mualla saygıyı andığımız programın Canlar Ölesi Değil'in sonuna geliyoruz. Teknik yapımda Yaman Yıldırım, katkıda bulunan Alper Beşe, yapım yardımcısı Furkan Gündoğan'la birlikte
Spikeriniz ben Deniz Demir.
ve program yapımcınız ben Murat Örem, hepinize mutlu bir gün diliyoruz.
Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil.
TRT Podcasting yayınını dinlediniz.